Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün elimizde mükemmel bir örnek var. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle arkadan göstereyim. Şu şekil göstereyim. Çok çıtı pıtı arkadaşlar, çok güzel. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Önceden şu piramitleri 8 taneden hazırladım. Döne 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 çıkılıyor arkadaşlar. Sonra o uçlarına tohum yapılıyor. Bu şekilde tamamlanıyor model. Kalpli bir model. Araya da 7 tane boş zürafa koydum. Şimdi çiçeği yapacağım arkadaşlar. Şimdi burada 3. zürafadan bağlıyorum. İpini kesiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel, narin, şık oyalar çekmeye devam edeceğim. Diğer şeyden zürafadan tekrar bağlıyorum. Ve geri geliyorum arkadaşlar. Aynı zürafaya tekrar geri bağlıyorum. Şimdi bu ikili bağladığım yerin içine kirpik koyacağım. Çiçeğin alt zeminini gösteriyorum arkadaşlar. Çiçeğin alt zemini bu şekilde. Gösterdikçe zaten yaptıkça anlatacağım ben size. Ucuna küçük bir kirpik koyuyorum şu şekil. Durum bu. Tekrar aşağı iniyorum. Aynı noktaya. Biraz havada kalması lazım diğerinin. Bağlıyorum ve geri geliyorum. Tekrar bağlıyorum. Yine aynı şekilde küçük bir zürafa koyuyorum ucuna. Bu şekilde. Şimdi tekrar yine aynı noktaya bağlıyorum. Şimdi buraya bir tane daha uzun kirpik koyuyorum. Şu şekilde. Ve ucuna geri dönüyorum. Buraya bir kirpik daha koyuyorum. Gördüğünüz gibi şu şekil. Hemen aşağı iniyorum.
Birbirleri eşit olsun arkadaşlar, şu görüntü eşit olsun. Sonra tekrar aynı noktaya bağlıyorum. Onu tek yaptım, üzerine çiçek koyacağım arkadaşlar. Şimdi yaprağın diğer tarafını yapıyorum. Tekrar üzerine küçük kirpik. Kolay bir model. Çok güzel bir model. Beğenin çok arkadaşlar. Şimdiye kadar kaç tane yaptığımı bilmiyorum. Aynı noktaya bir daha koyuyorum. İkili oluyor bu şekil. Ve bağlıyorum aşağıda. Şimdi kesiyorum. Yaprak oluşumuz bu şekilde arkadaşlar. Çiçeğe geçiyorum şimdi. Dediğim gibi kolay ve basit. Tek bıraktığım gözeneğe bağlıyorum. Ortadaki. Sonra buraya 12 tane kirpik koyacağım arkadaşlar. Unutmayın, 12 tane. Kalpli bir model oluşumu yapabilmek için 12 tane kirpik koymam lazım. Şimdi saya saya gidiyorum onu. 2'yi bulduk. İpini temizledim. Modeller hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok sevinirim. Öneri sunabilirsiniz. Dikkate alırım mutlaka. Beğendiğiniz bir örnek varsa onun için, sizin için onu da çekerim. 5 oldu. Şimdi 6. Sanırım görünüyor yaptığım. 7. Aynı noktaya dolduruyoruz arkadaşlar. Boyutlarını ayarlayabilmek için tutuyorum. Gördüğünüz gibi şimdi bakın şurada iğneyle düzeltip tutuyorum. Bu şekilde aynı noktada oluyorlar. 8 oldu. Şimdi 9'dayım. 10. Şu 11 oldu. Şu 12. Kalbin alt zeminini tamamladım.
Şu şekilde arkadaşlar. Görüntü bu. Şimdi gelelim üzerinin kalbine. Şimdi aynı renkte iple şurada yanından iğneyi takıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hemen dibinden bağlıyorum. İki defa bağlarsanız açılmaz. Tek bağlarsanız açılabilir. İpini temizleyeceğim. Şimdi şu tekine bağlıyorum yukarıya. Sonra ikinci kirpiğe bağlıyorum. Sonra geriye geliyorum üzerinde. Şu şekil. Sonra diğer üçüncü kirpiğe atlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra bir tane daha kirpiğe bağlıyorum. Geriye geliyorum. Kalbimizin bir parçası oluştu. Şu şekil aşağıya iniyorum. Şöyle. Şimdi yukarıya bağladım. Tekrar bu şekil. Üçüncüye geçiyorum. Şimdi dördüncüye bağlayacağım. Biraz kısa kısa bağlıyorum aralarını arkadaşlar. Çok kocaman olmasın diye. Tam kenar bir oya olacak. İri iri olursa sanki namaz başörtüsü görüntüsü oluyor arkadaşlar. Minik minik olursa da çok güzel bir görüntü oluyor. Geldim buraya. Tekrar şu kirpiğe bağlıyorum. İnşallah güzel gösterebilmişimdir. Anlatabilmişimdir inşallah. Şimdi sonuncu kirpiğe geldim. Kalbimizin son yaprağını yapıyorum ve geriye geldim. Şimdi aşağıya iniyorum ve ipini bağlıyorum. Kalbimiz bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde şöyle göstereyim. Çok güzel, çok mükemmel bir model. Yapmanızı öneririm. Şimdi hemen tohumunu da göstereyim. Alt tohumları beyazla yaptım arkadaşlar. İkinci renk olarak da şu rengi koydum araya. Ve şu şekilde oldu. Şöyle.
Harika bir model arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin derim. Tohumu yaptıktan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bıraktığım kirpiğe bağlıyorum. Tohum yapmak çok kolay ve çok zevkli. Sıkıca yaparsanız açılmaz. Şimdi buraya yaptım. Şimdi birini atlıyorum. Şu bobinden koyuyorum diğerini. Daha hoş görünüyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Çok güzel modeller gelecek. Şu şekilde göstereyim. İyice görünsün. İşte bu şekilde arkadaşlar. Hoşça kalın.